Gelin şimdi buraya kadar paylaştığımız bilgiler ışığında örnek bir formül inceleyelim. V ifadesi öznenin ya da nesnenin hızını temsil ediyor. Dolayısıyla V kare ifadesi söz konusu hızın içerisinde tanımlı olduğu kümeyi temsil eder. C ifadesi ışığın hızını temsil ediyor. Aynı zamanda maddenin asla ulaşamayacağı hızdır. Bu bakımdan ışık hızı madde dünyanın hız bakımından sınırını temsil eder. Bu yüzden ışık hızını madde dünyadaki cisimlerin tüm hızlarını, yani tüm hareketleri barındıran küme olarak da düşünebiliriz. C kare ifadesi ışık hızının içerisinde tanımlı olduğu kümeyi temsil eder. Herhangi bir hareketlinin hızı ne olursa olsun ışık onun hızına göre sabittir. Hareketli hızını arttırsa da ışıkla arasındaki hız farkı değişmez. V bölü C oranı, yani hareketlinin ışık hızına oranı hareketin kendisini ifade eder. 1 bölü 4 elmanın bütün elmanın kendisinden bağımsız olarak elma parçasını ifade etmesi gibi hareketlinin hızının son hıza oranı da hareketin kendisini temsil eder. V kare bölü C kare oranı, yani hareketlinin hızının elemanı olduğu kümenin ışık hızının elemanı olduğu kümeye oranı her iki kümenin içerisinde de ortak olan hareket terimini temsil eder. Bir sayısı bütünü temsil eder. Bütünü temsil eden bu sayıdan ışık hızının altında ve üstünde ortak olan hareket terimini çıkartırsak, hem ışık hızının altındaki hem de üstündeki hareketleri kapsayan hareketlilik olarak tanımlayabileceğimiz bir çevre ortaya çıkar. Bu çevrenin karekökü bizi hareketi oluşturan kaynağa götürür. Bu sebebi, yani hareketin oluşmasına neden olan kaynağı bir sayısıyla oranlarsak, o kaynağın birim parçasını elde ederiz. İşte bu parça göreliliktir. Görelilik, bir şeyin gerçeğiyle, yani orijinal haliyle gözlemcinin ölçümü arasındaki farklılıktır. Orijinal kaynakla göreliliğin oluşturduğu bütünlük, yani orijinal olanla göreliliğin çarpımı bize gözlemcinin nazarındaki gerçeği, yani gözlemcinin gözlemekte olduğu gerçekliği verir. Bizleri herhangi bir hareketlinin hızını referans alarak tüm hareketlerin ortaya çıkmasını sağlayan ana nedenle ilgili bir sonuca ulaştıran ve Lorentz faktörü olarak anılan bu formül bizi hareketle bağlantılı olan kütle, uzunluk ve zaman gibi kavramların göreceli olduğu ve farklı gözlemciler tarafından farklı algılandıkları gerçeğiyle yüzleştiriyor.
Buna göre farklı gözlemciler zamanı, uzunluğu ve kütleyi birbirlerinden farklı algılamaktadırlar. Peki bu sayılanlar hayatımızdaki olayların nasıl olacağını belirleyen ana elemanlar, temel elemanlar değil midir? Ve bu durumda bizler olayların temel elemanlarını farklı algılıyorsak, olayların gerçek halini gözlemlediğimizi söyleyebilir miyiz? Buradan anlıyoruz ki her şey görecelidir. Bir olayı farklı gözlemciler birbirlerinden farklı algılarlar ve böylelikle bizler gözlemcilerin asıl olanı değil, gerçekleşmekte olanın bir tür yansımasını, kendilerindeki nazarını gözlemlediklerini anlamış oluruz. Hayat, her gözlemcinin kendine has olan gerçekliği deneyimlediği bir tümel yapıdır. Algıladıklarımız gerçekleşmekte olanın kendisi değildir. Algıladıklarımız bize göredir. Göreli gerçektir. Gerçek olan değil, bize göre gerçek olandır. Dolayısıyla göreli algılarımıza bağlı olarak oluşmakta olan hislerimiz, dürtülerimiz, duygularımız ve düşüncelerimiz, bunların hepsi de görelidir. Peki herhangi bir olay, duygu ya da düşünce ne zaman görelidir? Tabii ki bir gözlem, bir ölçüm söz konusu iken. Kimisine göre eğer bir gözlem yoksa herhangi bir şekilde bir nazar, yani göreli durum söz konusu olamaz. Ve göreliliğin söz konusu olmadığı durumlarda, yani gözlemcinin gözlemediği, olayların doğal bir elemanı olduğu durumlarda süreç gerçeğin kendisini temsil edecektir. Böyle düşünen arkadaşlara göre bireyin gerçek olana katılma eğilimi göstermesi, süreçleri denetlemeye çalışmak yerine iyi niyetli, masum bir yaklaşım sergileyerek faydalı bir birey olma çabası, teslimiyet ya da iman kavramıyla tanımlanır. Akılcılar olarak adlandırabileceğimiz bu arkadaşlara göre insanlar bu dünyada teslimiyetle daha doğal bir şekilde ilerleme çabalarının oluşturduğu değerler sayesinde daha gerçek olanın farkına vararak gelişmek, aydınlanmak amacıyla bulunmaktadır. Ve insanın teslimiyet çabası, yani imanla hareket etme gayreti, en basit hislerimizin oluşumundan en büyük düşüncelerimizin doğuşuna kadar hem özümüzde bulunduğu için tarafımızdan kapsanmakta olan hem de hedeflerimize dair seçimlerimizde belirleyici rol üstlenerek bizi kuşatmakta olan, yani bizleri hem içimizden hem de dışımızdan kapsamakta, kuşatmakta olan, sayesinde daha gerçek olana doğru yol aldığımız en temel değer, en temel yöntemdir.
Var olan diğer tüm değerler ve yöntemler bu çabanın ürünü olarak ortaya çıkmışlardır. Akılcılardan farklı düşünen, mantıkçılar olarak adlandırdığımız bireylere göre algılarımızın göreli olduğunu bildiğimiz bir ortamda, hayatımızın göreli olmayan mutlak bir gerçekle ilişkili olduğundan bahsetmek mümkün değildir. Herkesin tek bir gerçek üzerinde uzlaşarak huzur içinde yaşayabileceği bir ortam, her fikri kapsayan tek bir fikir üzerinde anlaşabilmemiz neticesinde mümkün olsa bile, o fikir de bizim gibi algıları göreli olan birisinden çıktığı için tamamıyla göreli olacaktır. Akılcıların mutlak gerçeği temsil eden, nazardan bağımsız bir sürecin varlığını ispatlamak için Musa'nın Kızıldeniz'i yarması, İsa'nın ölüleri diriltmesi gibi olayları örnek göstermesi, mantıkçıları göreli olmayan sürecin varlığına ikna etmeye yeterli olamayınca, mantıkçıları rekabetten vazgeçirerek ortak fayda için çalışmaya ikna edemeyen akılcılar, mecburen farklı fikirlerin rekabetinden doğan zararı engelleyebilmek, aydınlanma yolunda en az zararla ilerleyebilmek adına mantıkçıların ideolojisine uygun ürünler, uygun süreçler oluşturarak evrensel gerçeklerle, ideal hayatla ilgili fikirlerini mantıkçıların anlayabileceği şekilde aktarmak zorunda kalmaktadır. Bizler mantıkçılarla akılcılar arasındaki görüş farklılıklarından anlıyoruz ki, ister akılcılığı, isterse mantıkçılığı savunsun, ortama huzur getirecek sürecin yerine getirmesi gereken temel görevlerden birisi fikirlerin uzlaştırılması olacaktır. Bu uzlaşıyı sağlayacak olan kimimize göre ikna, kimimize göre hayat tecrübesi sayesinde ortaya çıkan deneyim, kimimize göre ise bilimin ürettiği kanıt. Şimdi şu formül üzerine biraz düşünelim. Bilim hem mantığın tecrübesini hem de aklın tecrübesinin ispatlanabilen kısmını temsil eden, akılcıyla mantıkçı arasındaki ortak olan değerlerin başında gelen önemli bir araçtır. Akılcılara göre Musa'nın Kızıldeniz'i yarmasıyla ilgili ifadelerin olaylara bizzat şahit olmayan bazı bireyler tarafından reddedilmesi bir şekilde kabul edilebilir. Fakat Musa'yı reddeden aynı mantıkçıların maddeyi ışık hızının karesi gibi elemanı olamayacağı bir kümeyle beraber yorumlayarak bir yandan da maddenin dolayısıyla maddeyle ilişkili olduğumuz için hepimizin boyut ötesi bir gerçekliğin parçası olduğunu iddia eden formülü reddetmemesi anlaşılır durum değildir.
Bu durum mantıkçılığın özüne aykırıdır. Hayatımızdaki fiziksel süreçlerle uyum içerisinde olan bu formül, maddeyi içerisinde kendisi olarak var olamayacağı bir durumla beraber tanımlayarak, algılarımızın ve düşüncelerimizin ötesindeki bir gerçeklikle ilişkili olan bir hayata sahip olduğumuzu kanıtlamış oluyor. 5'in karesi kadar elmanın 5'in katı olan 25 elmadan oluşan bir küme oluşu gibi ya da 5 metrelik uzunluğun karesinin 25 metrekarelik bir alanı temsil etmesi gibi matematikteki bir değerin karesi o değer cinsinden oluşturulmuş bir kümeyi ya da bütünlüğü temsil eder. Ve eksi 2'nin karesinin 4 oluşu gibi bir sayının karesi her zaman pozitiftir. Bir durum hariç. Karekök eksi 1'in karesi eksi 1'e karşılık gelir. Herhangi bir değerin karesinin eksi 1 olması bizim boyutumuz için anlamsız, tanımsız bir sonuç olduğundan bazı matematikçiler bu ifadenin başka bir boyutu işaret ettiğini düşünmeye başladılar. Ve karekök eksi 1 ifadesini i ifadesine eşitleyerek i kare eşittir eksi 1 şeklinde bir tanımlama yaptılar. Bu ifade üzerine yapılan araştırmalar sayesinde sayma sayıların ardından ihtiyaç gereği doğal, tam, rasyonel ve irrasyonel sayıların keşfedilmesi gibi yine ihtiyaç gereği i sayısının keşfedilmesiyle tüm matematiksel işlemlerle uyumlu olan ve başka boyutlarla etkileşim halinde olduğumuzu gösteren, birden fazla boyuta sahip olan karmaşık sayılar bulunmuş oldu. Şimdi var olan bir değerin miktarından bağımsız olarak belirli bir süre içerisinde o değeri iki katına çıkaran bir süreç olduğunu düşünelim. Bu sürece giren bir birim ürün belirli süre sonucunda iki birim ürün olacaktır. Peki aynı süreci bir yerine iki adımda tanımlama imkanımız olsaydı sonuç nasıl olurdu? Bir birim ürün ilk etapta sürecin yarısını tamamlayacak, sürecin tamamında kendisi kadar fayda görerek iki katına çıkan ürün, sürecin yarısını tamamladığı için sağlayacağı fayda yarıya düşmüş olacak ve bir birim ürün 1,5 birim ürüne dönüşecek. Geriye sürecin diğer yarısı kaldı. Sürecin faydalı olma kapasitesi kaynaktaki miktardan bağımsız olduğu için 1,5 birim ürüne yarım süreçten beklenen fayda gelecek ve 1,5 birim ürün 2,25 birim ürüne dönüşecek. Dikkat ederseniz süreç bir yerine iki etapta tamamlanınca süreçten sağlanan fayda daha fazla oldu.
Ve bir gün karşılaşılan bu durum matematiksel bir formüle dönüştürülerek farklı değerler denendi. N ifadesi süreci kaç etaba böldüğümüzü gösteren değer. 1 artı 1 bölü n üzeri n ifadesi ise kaynaktaki birim miktarın süreç sonucunda ne kadar arttığını gösterir. Ve denemeler sonrasında görüldü ki, sınırlı bir süreçten sağlanan faydayı arttırmak amacıyla süreci daha fazla etaba ayırmaya devam ettikçe, süreçten elde ettiğimiz fayda artışı gitgide yavaşlayarak E sabiti diye adlandırılan bir sayıya yaklaşmaktadır. Kısaca toparlamak istersek, E sabiti kendisine belirli bir oranda artış imkanı ve bu imkanı o sınırlı süreçte belirli sayıda tekrarlama fırsatı yakalayan bir oluşumun sağlayabileceği en yüksek faydanın oranını temsil eden birim sayıdır. Bu sabit bize sınırlı bir sürecin sağlayacağı faydanın ya da artışın kendisinin temsil ettiği oranla sınırlı olduğunu gösterir. Şimdi bir gözlemci düşünelim ve bir de gözlemcinin bulunduğu düzlemde algılayabileceği en uzak noktaya olan bir uzunluk. Bizler gözlemcinin etrafı boyunca algılayabileceği en uzak noktaları temsil eden kümeyi çemberin çevresi olarak tanımlıyoruz. Ve çevrenin gözlemcinin algılayabileceği en uzak iki nokta arasındaki uzunluğa oranına π sayısı ismini veriyoruz. Her çember için aynı olan bu sabit bize gözlemcinin algılayabileceği en uzak noktaların oluşturduğu kümenin bu küme içerisinde bulunan en uzak iki nokta arasındaki mesafeye olan oranını vermekte. Bizlere gözlemcinin farkında olabileceği çevrenin gözlemciye bağlı olarak oranını veren bu sabit, gözlemcinin farkındalığındaki derinlikle üyesi olduğu farkındalık kümesinin doğru orantılı olduğunu gösteriyor. Bir bütünlüğün olabilecek en küçük parçası onun birimidir. Birim parçasıdır. Ve bildiğimiz gibi birim eleman çarpma işleminde etkisizdir. Kendisiyle çarpıldığı bütünün değerini değiştirmez. Herhangi bir bütünün olabilecek en küçük parçasını D harfiyle ve bütünün kendisini bu en küçük parçayla kendisinin çarpımı şeklinde ifade edelim.
Bizler herhangi iki büyüklüğü bu en küçük parçaları odak alarak oranlamak suretiyle tüm matematiksel kuramlara uyumlu olan belirli kuramları kullanarak bir büyüklüğün kaynağına dair hassas çalışmalar yürütebiliyoruz. Aynı şekilde yine belirli olan kurallara göre hareket ederek en küçük parçaların oluşturacağı bütüne dair hassas çalışmalar yapabiliyoruz. Şimdi bir nokta düşünelim. Noktalar peşi sıra birleşerek x uzunluğunda doğru parçasını oluşturmuş olsun. Bu doğru parçası x uzunluğu kadar tekrarlanarak x kare alanını, x kare alanı ise kendini tekrarlayarak x küp hacmini oluşturmuş olsun. Türev kuralları gereği x küp ifadesinin türevinin 3x kare, x kare ifadesinin türevinin 2x ve x ifadesinin türevinin 1 olduğunu biliyoruz. Dikkatle incelediğimizde bu fonksiyonlarla türevleri arasında önemli bir ilişkiyi keşfederiz. X kare ifadesi 3 farklı doğrultuda tekrarlanmış. Böylece x küp hacmi meydana gelmiştir. Ve x küp ifadesinin türevi 3x kare ifadesidir. X ifadesi iki farklı doğrultuda kendisini tekrar etmiş ve sonuçta x kare alanı oluşmuştur. X kare ifadesinin türevi 2x ifadesidir. Nokta bir doğrultu boyunca x uzunluğu kadar tekrarlanarak x uzunluğunda bir doğru parçasının oluşmasını sağlamıştır. Ve doğru parçasının türevi onu oluşturan en küçük parça olan bir noktadır. Sonuç olarak türevin ne olduğu hakkında bilmemiz gerekenlerden birisi şudur. Bir fonksiyonun türevi o fonksiyonu oluşturan temel şartlar hakkında bilgi vermektedir. Fonksiyonun türevi, fonksiyonun ortaya çıkmasını sağlayan kaynağı temsil etmektedir. Bu bilgilerden yararlanarak elimizdeki şu formülü yorumlayalım. V ifadesi bildiğimiz üzere hızı temsil ediyor. Bu durumda V kare ifadesi V ifadelerinin temsil ettiği hızlardan oluşan bir kümeyi temsil eder. Dolayısıyla 1 bölü V kare ifadesi hızların eleman olduğu kümenin birimini, yani gözlemci tarafından tanımlanabilecek hızların bulunduğu kümenin içerisinden gözlemcinin nazarından bağımsız olarak seçilen göreli bir hızı temsil eder.
Du bölü dx bir u fonksiyonunun konuma göre türevi. O fonksiyonu oluşturan temel koşulun mekan cinsinden ifadesidir. Peki bu mekan cinsinden ifadenin tekrardan konuma referanslı türevini alırsak ne olur? Bir u fonksiyonunun ikinci kez türevini alırsak, mekan cinsinden elde ettiğimiz parçayı oluşturan kaynağa dair bir veri elde etmiş oluruz. Aynı şekilde u fonksiyonunun iki kere zamana göre türevini almak, u fonksiyonunun zaman cinsinden elde ettiğimiz parçasını oluşturan kaynağa dair bir referans elde etmemizi sağlar. Bu ifade, içerisinde bulunduğumuz mekanın oluşmasını sağlayan süreci başlatan nedeni temsil ediyor. Bu ifade, içerisinde bulunduğumuz zamanın oluşmasını sağlayan süreci başlatan nedeni temsil ediyor. Ve bu ifade, içerisinde bulunduğumuz durumda bizim tanımlayabildiğimiz, yani gözlemcinin tanımlayabildiği hızların birisini temsil ediyor. Ve bu fonksiyon, bu üç oluşum arasında matematiksel bir ilişkinin bulunduğunu iddia ediyor. Bu iddiaya göre zamanı, mekanı ve hızı oluşturan kaynaklar özlerinde birbirlerine belirli matematiksel kanunlarla bağlıdır. E üstel fonksiyonu ile temsil edilen bir süreç. E üstel fonksiyonu ile temsil edilen sürecin sonucu. Süreci ve sürecin sonucunu temsil eden fonksiyon. Fx fonksiyonunu oluşturan en temel parça. Bir fonksiyonun olabilecek en küçük parçası esas alınarak oluşturulmuş en küçük birim parça. Sonucunu bildiğimiz süreci doğuran ilk adım. Bir sürecin ardından ortaya çıkan sonucun olabilecek en küçük parçası, olayın oluşmasını sağlayan sürecin ortaya çıkmasını sağlayan en temel adıma eşittir. Bir tarafta bir sonucu oluşturan sürecin kaynağı ve diğer tarafta sonucun kaynağının sonuca oranlanmasıyla ortaya çıkan temel birim ve bunlar birbirlerine eşitler. Birçok farklı süreci barındıran şu hayatta bir fonksiyonun türevini kendisine bölersen o fonksiyonu oluşturan tanımlanabilecek en küçük birim değere ulaşmış olursun. Eşitlik bize bu birimin bir e üstel fonksiyonunu ve sonucunu temsil eden bir fonksiyonun kaynağına eşit olduğunu söylüyor. Yani gözlemcinin gözlediği tüm sonuçlar aynı zamanda bir e üstel fonksiyonuna uygun olan bir sürecin sonucudur diyor. Bu durumda bu eşitlik sayesinde e tabanındaki üstel fonksiyonların var olan her şeyin temel birimi olduğu, yani var olan her şeyin e sayısının üst katlarına uygun olarak oluşmakta olduğu gerçeği ortaya çıkmış oluyor. E sayısından başka bir değerin katı olduğunu gözlediğin süreçler de özünde e sayısının katıdır. E sayısı boyutumuzdaki her şeyin ortak birimidir. Her şey özünde e sayısına uygun olarak oluşur. Bir fonksiyon bir veya birden fazla değişken değer içeren bir süreci temsil eden bir ifadedir. Bir üstel fonksiyon ise aynı şekilde bir veya birden fazla değişken değer içeren ve aynı zamanda belirli bir taban değerin katı olan bir süreci temsil eder. Yani fonksiyon bir süreç, üstel fonksiyon ise tabandaki değerin katlarıyla ilişkili olan, tabandaki değer üzerinden tanımlanan belirli bir kimliğe sahip olan bir süreçtir. Örneğin fx fonksiyonu hayat sürecini temsil ediyorsa, a üzeri fx üstel fonksiyonu a tabanıyla ifade edilen değerin hayatını temsil eder. Bir üslü fonksiyonun türevi, ifadenin kendisi, üssün türevi ve sonucu üslü ifadenin tabanına eşit olan bir e üstel fonksiyonunun birbirleriyle çarpımına eşittir. Bu durum bize fonksiyonun türevinin, yani onun oluşmasını sağlayan en küçük birim parçanın, fonksiyonun kendisini, fonksiyonun oluşmasını sağlayan sürecin kendisini, yani fonksiyonun oluşum aşamalarını ve fonksiyonun sınırlarını belirleyen ifadenin oluşmasını sağlayan temel sebebi barındırdığını söylüyor. Yani fonksiyon ve sonucu henüz oluşmamışken biz süreç ve sonucu henüz oluşmadı, henüz yok derken bile onlar en başında tüm ayrıntılarıyla eksiksiz olarak mevcuttu.
Henüz hiçbir şey oluşmamışken her şey zaten onda mevcuttu. Yani bizim varoluş süreci dediğimiz süreç ve sürecin sonucu, süreci başlatan kaynakla beraber kaynağın kendisinde zaten mevcut. Bunları birbirlerinden önce ya da sonra olarak tanımlayan, onları farklı zamanlarda algılayan gözlemcinin kendisi. Gerçekte hiçbir şey önce ya da sonra oluşmadı. Var olan her şey onları oluşturan kaynakta önceden zaten mevcuttu. Bir e üstel fonksiyonunu oluşturan kaynak, e üstel fonksiyonunun kendisini ve fonksiyonun sınırlarını belirleyen, yani fonksiyonun akibetini belirleyecek olan üssün kaynağını barındırır. Yani var olan her şey ve onları oluşturan tüm sebepler ve varlıkların oluşum süreçleri hiçbiri sonradan oluşmuş değildirler. Her şey en başından itibaren sonsuzlukta zaten mevcuttur. Bu formüller bu gerçeği ispatlamaktadır. Olabilecek en küçük madde parçacığının uzayımızda belirli bir zamanda ve belirli bir konumda bulunma ihtimalini temsil eden fonksiyon ve bu fonksiyonun temsil ettiği parçacığın ne kadar enerjiye karşılık geldiğini gösteren ifade. Fonksiyonun temsil ettiği parçacığın enerjisi boyutumuzun dışında, boyutumuzdaki parçacığa belirli bir açıyla ve eş zamanlı olarak var olan enerjiye eşittir. Eşitliğin sanal tarafında parçacığı temsil eden fonksiyonun boyutumuzdaki zamana göre türevli oluşu, sanal boyuttaki oluşumun zaman bakımından boyutumuzdaki oluşuma bağlı olduğunu göstermektedir. Yani fonksiyonun hem bu boyuttaki hem de diğer boyuttaki var olan süreci bu boyuttaki seçimlerin sonucunda ortaya çıkmaktadır. Yani gözlenen olayın kaynağı içinde bulunduğumuz boyuttur. Diğer boyuttaki söz konusu süreç bu boyuttaki seçime göre şekil almaktadır. Bu durumda kuantum düzeyde fonksiyonların içinde bulundukları, ait oldukları boyutta kendilerine bağlı başka boyutlar oluşmasına neden olduklarını keşfetmiş oluyoruz. Var olan her şeyin kuantum düzeydeki etkileşimlerin sonucunda oluştuğunu unutmayalım.
Bildiğimiz üzere fonksiyonun türevi fonksiyondaki en küçük değişim miktarını, integrali ise fonksiyondaki değişim miktarlarının toplamını ifade eder. Var olan her şeyin e sayısının üstel fonksiyonuyla ilişkili olduğunu, yani her şeyin e üstel fonksiyonunun katlarına uygun olarak oluşmakta, var olmakta olduğunu söyleyen formüller, şimdi de e üzeri x fonksiyonunun türevinin ve integralinin yine kendisine eşit olduğunu söylüyor. Bu durumda ya var olanın oluşum ve yenilenme hızı gözlemcinin anlayışının sınırlarını aştığı için, yani gözlemci oradaki süreci kavramakta yetersiz kaldığı, kavrayamadığı için gözlenen en küçük sürecin kaynağını yine kendisi olarak görüyor. Oysaki o, biz onu gözleyene kadar tespit edemediğimiz, anlayamadığımız kaynaktan çoktan en küçük oluşum dediğimiz ürüne dönüşmüş oluyor ya da gerçek olan karşımızda durandan başka bir şey değil. Bizler varlığın, var olanın sınırlarındaki döngüyü izlemekteyiz. Tüm var olan gözlediklerimizden ibaret. Dahası yok. Dolayısıyla burada var olanların birbirlerine dönüşümünü izlemekteyiz. Hepsi bu. Özetle var olan her şeyin bir e üstel fonksiyonunun sonucu olduğunu tespit edebilsek de araştırmalarımız e üstel fonksiyonunun kaynağını ve hedefini yine kendisi olarak tespit edebilmekten öteye geçemiyor. Var olan süreçlerin bu boyutun ötesiyle ilişkili olduğunu matematiksel olarak ifade edebilsek de herkesi kesin olarak tatmin edebilecek somut bir kanıta henüz ulaşmış değiliz. Gelinen noktada formüllerin işaret ettiği gerçeğin ne olduğuna dair iki farklı görüş mevcut.